Fikir Turu'nun 20 Mart 2024 tarihli Orucun Ruhu başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan Profesör Doktor Saffet Köse, seslendiren Velican Demirel. İslam'ın kulluğunun bir gereği olarak emrettiği ibadetlerin bir şekli bir de ruhu vardır. Hazreti Peygamber'in nice oruç tutan var ki ona kalan sadece açlıktır. İbn Mace, Sıyam 21. Hadisi bu gerçekliği oruç üzerinden ifade eder. Esasen ibadetin ruhu insanda olumlu manada davranış değişikliği meydana getirmesi, ferdin ıslahı yönünde gelişimini tamamlamasını sağlamasıdır. Bütün ibadetlerde takva ve ihsan bilinci iki temel hedeftir. Takva, kötülükten arınma, ihsan, iyilikle bezenme demektir. Söz gelimi namaz takva bilincini, zekatsa ihsan bilincini pekiştirir. Oruçsa hem takvanın hem ihsanın itici gücünü oluşturur. Kur'an-ı Kerim'in açık biçimde orucun sahibine takva kazandırması gerektiğine dair ayeti, Bakara 2-183, Hazreti Peygamber'in orucu kalkan, zırh olarak tanımlayan hadisi, Buhari, Savm 10, takvayı, Hazreti Peygamber'in komşusu açken kendisi tok uyuyanın imanın kemaline ulaşamayacağını bildirmesi, Beyhaki Es-Sünehül Kübra 10-3 ve orucun açları hatırlatan özelliği onun ihsan bilinci kazandırmaya dönük işlevine işaret eder. Şüphesiz Allah takva ve ihsan sahipleriyle beraberdir. Nahl 16-128 ayetinde de görüleceği üzere takva, ihsana göre daha öncelikli bir erdemdir. Zira fazilet temiz olan yerde bulunur, diğer bir ifadeyle kirli yere temiz bir şeyin konulması anlamsızdır. Orucun hakikati. İslam alimi Gazali, Ö 505-1111, İhya-u Ulumiddin adlı eserinde orucun üç derecesi olduğunu söylerken, onun hakikatine de işaret etmiş olur ki, bu son derece kuşatıcı bir tanımlamadır. Orucun en alt derecesi sıradan insanların tuttuğu oruçtur. Bu, yemek, içmek ve cinsel ilişkiden uzak durmakla yetinerek tutulan oruçtur. İkinci derecedeki birinciye ilaveten organlarla da tutulan oruçtur. Bu, Allah'ın özel kullarının havas orucudur. Mesela elleriyle haramı tutmazlar, gözleriyle harama bakmazlar, kulaklarıyla haramı dinlemezler, ayaklarıyla harama gitmezler. Bir bütün halinde bütün organlarıyla oruç tutarlar. Orucun en üst derecesi Allah'ın en özel kullarının havasül havas tuttuğu oruçtur ve onlar bu ikisine ilaveten kalpleriyle de oruç tutarlar. Yani kalplerine kötülük sokmazlar.
Böylece kazandıkları oruç bilinci hayatlarının her anını kaplamış olur. 1. 234. Orucun işlevleri. Orucun takva ve ihsan bilinci kazandıran işlevini bazı önemli sonuçlar üzerinden değerlendirmek mümkündür. 1. Helal bilinci. Kazancın ve gıdanın helal veya haram oluşu, ibadetlerin kabulünden insanın iç huzuruna ve aile mutluluğundan toplumsal dirliğe varıncaya kadar etkisi olan bir husustur. Müslim, Zekat 65. Bundan dolayı helal kazanç ve helal gıda ile beslenme duyarlılığı bütün peygamberlere Müminun 23-51, bütün insanlara Bakara 2-168 ve bütün müminlere Bakara 2-172, Maide 5-88 emredilmiştir. Terazisi dolayısıyla gıdası temiz olmayan bir insanın hiçbir işi düzgün gitmez. Bundan dolayıdır ki Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem helal kazanç peşinde koşmak farz üstüne farzdır. Teberani El-Kebir Nr 9993 hadisi bu konudaki duyarlılığın üst düzeyde bulunmasına işaret eder. İşte oruç, helal bilincinin kazanılmasında önemli bir terbiye aracıdır. Zira oruçlu olduğu için ne kadar susuz olursa olsun ondan bir yudum içemeyen, ne kadar aç olursa olsun bir lokma ekmek yiyemeyen, nikahlı eşiyle cinsel hayatına ara veren, Allah'ın rızası için helalleri terk etmiştir ve haramlara hiç yaklaşmayacağının samimi sözünü vermektedir. O sebeple orucu emreden ayetin Bakara 2-183, öncesinde ve sonrasında helal ve tayyibattan yemelerinin emredilmesi ve şeytanın adımlarına uyulma noktasında ikaz edilmesi helalin önemini vurgulasa da orucun bunu sağlayan bir ibadet olduğuna işaret eder. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin metne yerleştirilmesi bizzat Hazreti Peygamber tarafından yapılmıştır. Bunun bir anlamı vardır. Orucu emreden ayetten 183, önce helal ve tayyibattan yemenin emredilmesi 172-173, sonrasında da insanların mallarının haksız sebeplerle yemenin yasaklanması 188, orucun helal duyarlılığı kazandırması gerektiğine işaret sayılabilir. Helal, fıkhi meşruiyet, tayyibat ise vicdani meşruiyettir. Yapılan işin fıkıh olarak meşru olması yetmez. Onun insanın içine sinmesi de gerekir. O sebeple tayyibat helali kapsadığı halde her helal tayyibatı kapsamaz. 2. Şükür bilinci.
Şükür, iyilik ve nimeti verene minnettarlığını ifade etmektir. Bu bilinç, nimeti artıran bir özelliğe sahiptir. Aksi nankörlüktür ve nimetin zevaline, iyiliğin artışına perdedir. İbrahim 14.7. Oruç, şükür bilincini kazandırır. Bakara, çünkü insanın oruç dolayısıyla en temel nimetlerden belli bir süreliğine uzak kalması, onların kıymetini anlamaya vesile olur. Nimetlerin değeri, mahrum kalındığında daha iyi anlaşılır. Şükür, nimeti vereni görmek, onun verdiğine rıza göstermek ve o nimeti verenin istemediği yerlerde kullanmamak şeklinde olursa tam anlamıyla ifa edilmiş demektir. 3. Açları hatırlama. Sosyal sorumluluk olarak ihtiyaç sahibi olanları gözetmek insani ve İslami bir görevdir. Allah her canlının rızkını üzerine almış olmasına Hud 11.6 rağmen ya gayretsizlikten ya beceriksizlikten ya da sömürgecilerin zulmünden açlık ve susuzluk çeken insanlar her zaman bulunacaktır. Bu aynı zamanda varlıklı insanın sınandığı konulardan da birisidir. Kur'an-ı Kerim, ahiret yurdunda ateşe girmiş olanlara bunun sebebi sorulduğunda namaz kılmamaları ve yoksulları doyurmamaları olduğunu söylerler. Müddessir 74, 42, 44. Dolayısıyla oruç, bu görevin ifasında mümini motive eden bir dinamiğe sahiptir. Çünkü oruç, açlığı yaşayarak açları anlama sürecidir. Hazreti Yusuf'a aleyhisselam, niçin farz olanlar dışında çok nafile oruç tuttuğu sorulduğunda, hazinelerden sorumlu bakan olarak yardım isteyen açları hakkıyla anlamak için der. Maverdi, Edebü't Dünya ve Din. S. 90. 4. Hazları kontrolle iffeti kuşanma bilinci. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, oruçla kontrolü en zor güç olan şehvetin meşruiyet sınırları içinde tatmini arasında bir bağlantı kurar. Evlenmeye gücü yetenlerin onu ihmal etmemesini tavsiye ettikten sonra, imkan bulamayanlara oruç tutmalarını tavsiye eder. Çünkü oruç, arzuları kontrol gücü sağlar ve iffeti korumanın aracına dönüşür. İffet, hazların helal yollardan tatminidir. Buhari, Savm 10, Nikah 2, 3, 19. Müslim, Nikah 1, 3. İrfan geleneğimizin öncülerinin ifadesiyle cinsel dürtü, şehvet, şeytanın yularıdır. Kendini o yulara kaptıran onun kölesi olur. Sülemi, Tabakatü's Sufiye, Beyrut, 1419, 1998, S. 283.
İşte oruç, bu hayvani şehvetin zilletinden insanı izzete yükselten bir dizgin işlevine sahiptir. Hazreti Peygamber'in tenasül uzvunun şehvetinden, dilinin belasından ve midesinin şerrinden emin olan tamamen korunmuştur. Beyhaki, Şuabül İman 7-291 hadisi orucun bu yöndeki işlevine işaret etmektedir. 5. Sabır erdeminin içselleştirilmesi. Sabırla oruç arasında bir ilişki vardır. Sabır, İslam'ın üzerinde durduğu en değerli faziletlerden birisidir. Kur'an-ı Kerim, insanların mutlaka çeşitli şekillerde sınanacağını, buna karşılık sabredebilenlerin büyük ödüller kazanacaklarını belirtir. Bakara 2-155, Kasas 28-54, Zümer 39-10, Muhammed 47-31. Allah da sabredenlerle beraberdir. Bakara 2-153, 249, Enfal 8-46, 66. Ve Allah onları sever. Ali İmran 3-146. Sabır, büyük peygamberlerin sahip olduğu Ahkaf 46-35, müminlerin de özen göstermesi ve birbirlerine tavsiye etmesi gereken Asr 103-3, bir fazilet, tehdit, saldırı ve kurulan tuzaklar karşısında kurtuluş ve başarının anahtarıdır. Ali İmran 3-120. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ı sabır ayı, Ebu Davud Savm 55, sabrı imanın yarısı, orucu da sabrın yarısı olarak ifade etmiştir. Tirmizi, Davat 86, İbn Mace, Sıyam 44. Çünkü sabır, Allah'ın emri doğrultusunda nefsi, hevasından, arzu ve hazlardan men etmek, onu durdurmak demektir. Sabır ile yardım isteyin ayeti de nefisle mücadeleye ve düşmana karşı sabırla direnmeye yardım dileme, dünyaya karşı mesafeli olma, zühd konusunda oruçtan yardım almanın aracı olarak görülmektedir. Çünkü oruçlu, zahid ve abide benzer. Oruç, dünyada zühdün anahtarı, Allah'a kulluğun kapısıdır. Zira oruç, yeme, içme, cinsel ilişki gibi bütün arzu ve isteklerinden nefsi men etmek anlamına gelir. Zahid ve zühd hayatına girmesiyle ve abid de ibadetleriyle meşgulken aynı şekilde nefsini arzularından engeller. Bu açıdan oruçla aralarında bir benzerlik vardır. Ebu Talib el-Mekki, Kutül Kulub 1, 132.
6. Sağlık kazanma. Her şeyin bir zekatı vardır. Bedenin zekatı da oruçtur. İbn-i Mace Sıyam 44. Hadisi zekatın malı temizleyip ruhu arıttığı ve malı koruduğu gibi orucun da bünyeyi ve ruhu arıttığını, günahları temizlediğini, oruç tutan sıhhat kazanır. Ebu Nuaym 1, 113. Hadisi de orucun bedendeki zararlı maddeleri temizleyip sağlık kazandırdığını bildirir ki modern tıp da bunu ispat etmiştir. Burada şu hususa da işaret etmek gerekir ki bir Müslüman ibadetini sadece Allah emrettiği için yapar. Mesela orucu sağlık kazanmak amacıyla tutmaz. Eğer amaç buysa eylem oruç değil perhizdir. Ama Allah'ın kullarından talep ettiği her bir amelin mutlak bir hikmetinin olduğu, kullara mutlak fayda sağladığı dikkate alınırsa, sağlıkla ilgili faydaları sadece onu anlamada yardımcı bir unsur olarak görülmelidir. Sonuç olarak oruç, ruhuna uygun tutulduğunda anlamlıdır. Hazreti Peygamber, kim inanarak gündüzlerini oruçlu, gecelerini ihya ederek teravih, mukabele ve benzeri Ramazan ayını geçirirse onun günahları bağışlanır buyurur. Buhari İman 28.